Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Clash of Clans'ta direkt sadece iki veya üç tane maç atacağım. Çıkacağım. Belediye binamızı beş seviye yaptım. Ee, şu anlık kayıtta bir sorun olduğu için çok kısa bir video olabilir. Klanımızda Ghost'tayız. Sadece ben varım. Arkadaşlarımı çağıracağım. Gelmek isteyen varsa siz de gelebilirsiniz. Direkt eşleştirmeyi bul diyeceğim. Hmm. Siz şöyle gidin. Siz şöyle gidin. Sen şöyle, sen şöyle git. Böyle arkadan arkadan verelim. Alabileceğimiz bir maç ya. Şöyle gidelim. Büyüteyim azıcık. Bence kolay bir maçtı. E, büyücü kulesi yapıyorum. E, belediye binamızı beş seviye yaptığımız için büyücü kulesini yapmamız gerekiyor. Ve kolayca maçı kazandık işte. Hadi bitirin onu da. Ve bu kadar basit. Ben bu kadar basit olacağını ilk başta beklemiyordum ama kolay. Paraları alalım. Bakın sizde şu varsa topla diyebilirsiniz de şu an depoda yer yokmuş. Ee, ne yapalım? Kupamızda ne var? Oo, bronz iki oldum. Tamam tamam. Ee, yeni stilimiz bu şekilde. Bakın büyücü kulesini yapıyorum. Hayır, yerini değiştirme. Burada kalsın. Burada da değil, burada kalsın. He. Ve bu neymiş? Büyü fabrikası. Büyücüyü açmam lazım. Çok istiyorum. Bir dikey eğitimimiz. Ben hepsine böyle basıyorum. En çok da şu balonla deve basıyorum. Barbarlar siz de gelin. Hepsine böyle sırayla basıyorum. Zaten beleş para. Bakın. Biri bitiyor, biri geliyor. bir saat yirmi altı dakika sonra büyük büyücü kulesi çıkacak. Ondan hemen sonra da altı saat yirmi beş dakika sonra da büyük fabrikası çıkacak. Ne yapalım? Bakın bu zıplamalı şeylerden var. <laughs> Bu dört seviye, bu, bu da dört seviye. Hepsini dört seviyeye basmışım ben. Alanımızı birazcık daha büyüttüm. Aslında koyacak fazla bir şey olsa daha çok büyüteceğim. Ama şimdi sadece bu kadar şey koyabiliyorum. Siz uyuyorsunuz mu? He he tamam. Klanda kimse olmadığı için destek isteyemiyorum. Bakın klanımızın bayrağı burada var. Klan flaması. Klan avatarı. Değiştirebiliyoruz mu? Yok. Siz de Ghost klanına gelebilirsiniz. Büyük harflerle. Evet böyle. Bir tek ben varım lider. Klan savaşı lig derecesi şu anda. Hmm. Bir maça gidebilir miyiz bakalım. Neyimiz var elimizde? Bak bunu alamayız. Ama başka bir şey çıkarsa alırız bu kadar az adamla. Alabileceğimizi pek düşünmüyorum. Sen şöyle git. Sen şu şekil git. Sen şu şekilde git. Sen de o şekil git. Sen şöyle. Arkalardan raşla. Bizi okçuyla şey havan bitirecek. Bence alamayacağız ha. Alamadık alamadık. Havanla şeyi daha durduramıyoruz ki. Ve bitti, kazandık. Keşke devler falan ölmeseydi de vaktimizden gidecek. Arap bir kardeşimiz, yenilseydik eksi on beş yiyorduk. Ama bence artı on beş alacağız. Yani dört tane balonla iki tane devle falan işte, bir de bir iki tane goblin, bir iki tane de şu bombacı mülayimden vardı. Aldık, başardık. Bakın e, klandan şey çıkıyor. Balon çıkıyor koruması için. Siz de eğer benim klanıma katılırsanız sizde de çıkacak. Sesim eğer videoda cızırtılı geliyorsa, çünkü şu an elim mikrofonun olduğu yerde telefondan çektiğim için umarım bir sorun yoktur ama eğer çok cızırtılı geliyorsa ses, lütfen çok özür dilerim. Anlayışlı karşılayın. <laughs> Dileniyorum burada.
Ve bu arada e, burada bizimkiler e, yıkarken e, o şeyi, köyü. Siz de eğer hala kanala abone olmadıysanız ve like atmadıysanız kanala abone olup e, bildirimleri de açmayı unutmayın. Ve like atın. Sizden böyle bomba bir like sayısı bekliyorum. Bir like esirgemeyin be. Ve abone de olun. Abone sayımız düşüyor ya. Artması lazım. Bugün yirmi bire çıktı da geçen yirmi iki idi, yirmiye düştü. Ya yirmi tane abonem olsa da yani sizler de bir aboneliği, like'ı esirgemeyin. otuz saniye. Kazandık ya. Kesin kazandık. Ya yıldız alınca kazanmış sayılıyorsunuz da. Ben köyün tamamını bitirmek isterdim. Bir orada var. Bir de burada var. Devler veya barbarlar falan kalsaydı çok daha değişik şeyler olabilirdi de. Elimizden geldiği kadar yaptık. Balonları kimse durduramıyor. Okçular durdurabiliyor bir tek. Okçuların da çok yüksek bir seviye olması lazım. Anca vuracak da e, canını full götürecek. Hı hı. Birlik eğit diyelim tekrardan, siz gelin. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Ee, bugünlük de tam sekiz dakika olmadı şu an, yedi kırk altı da, e, dakika. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kapanmıyor lan. Heh.